Sayın Kaymakamımız Ayhan Kalaycıoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Şimdi Mudurnu Kur'an Kursları Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı Sayın Metin Soygür'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bunu durduralım ya. Şunu dur.
Sayın İl Müftüm, İlçe Müftüm, belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, Mudurnu'daki STK'larımızın başkanları, sayın hoca efendiler, hayırseverler, hanımefendiler. Bugün çok güzel, heyecanlı bir gün. Halam burada, Mürvet halam burada. Gözyaşlarını tutamıyorlar. Çünkü çok sevinçliler. İçindeki ukdeyi, alimler evinin içinde yandığı yangını burada inşallah söndürecekler. Belediyemize bir yer hibe etmişlerdi. Burada hoca efendiler kalsınlar, lojman olarak kalsınlar, alimler buradan istifade etsin diye. Yer uygun olmadığı için Mudurnu'muzun müftülük bünyesinde en büyük eksiği olan Kur'an kursumuzun ihtiyacını halama söyledik. Allah razı olsun, bir miktar bu temelin atılmasında ciddi bir miktar taahhütte bulundular. Bunun başlangıcı olsun. Bundan sonra da inşallah bunu Mudurnular yaparlar diye o başlangıç vesilesiyle, çünkü az para değil, 1-1,5 milyon civarında. İnşallah inşaatımız 30 milyona yakın bir civarda bir para harcanacak. Halamın vesilesiyle, onu ikna etmemizin vesilesiyle bu Kur'an kursu gündeme geldi. Yer ararken, böyle yer ararken şuraya mı yapalım, buraya mı yapalım? Mehmet Bey, Allah razı olsun, Mehmet Dereli ve eşi karar verdiler. Biz burayı hibe ediyoruz. Annemizin, babamızın, geçmişlerimizin, dedelerimizin hürmetine ve ahirette de kapısı kapanmayacak ameller noktasında. Çünkü dünyada yapmış olduğunuz yatırımlar, bu tip yatırımlar ahirette kapısının kapanmadığı yatırımlar. Bizim de kapımız kapanmasın, büyüklerimizin kapısı kapanmasın diye yeri başladılar. Böyle değerli 4. TOKİ'lerin karşısında böyle değerli, hakikaten nefisleriyle kesinlikle mücadele etmeden hayır olarak verdiler. Mudurnular inşallah bu hayıra sahip çıktılar ki ben görüyorum Mudurnu'da Şehrül İmran Tepesi'nde yapmış olduğumuz camiyi 2 sene önce yine kaymakamlarımızın, siyasilerimizin, vekillerimizin ve Mudurnu halkının teveccühleriyle temelini attık. Hamdolsun şu an cami katının tuğlasını örüyoruz ve bu sene inşaatın çatısını kapatacağız. Bu da Mudurnularımızın, hemşehrilerimizin böyle hayır kuruluşlarına ne kadar canı gönülden sahip çıktıklarının bir göstergesidir.
Malumunuz büyüklerimiz derler ki Rabbim Teala'nın size nasıl baktığını, sizi nasıl sevip sevmediğini öğrenmek istiyorsanız sizi ne ile meşgul ettiğine bakın. Mudurnular olarak hamdolsun Hoca Efendi Müftü Bey söyledi. Rabbime hamdolsun dedi. Rabbim bize bunu nasip etti. Bizlere de, Mudurnulara da, derneğimize de, hayırseverlere de bunu inşallah nasip ediyor. Rabbim Teala bizi böyle insanlara hizmet yolunda uğraştırıyor ve bu noktada bizi değerlendiriyor diye düşünüyoruz. Bu manevi hazla, bu duygu ve düşüncelerle hamdolsun Mudurnu'muzun yerin altındaki Şehrül İmran Hazretleri, Filibeli Tevfik Efendi Hazretleri, Abdurrahim Tızı Hazretleri gibi değerli insanların da yüzü suyu hürmetine inşallah bu hayır yerlerinin, çocuklarımızın, yavrularımızın burada dini eğitim göreceği, hafızlık yapacağı mekanları ve ibadet yapacağı mekanlara halkımızın da sahip çıkması vesilesiyle Mudurnuların da Rabbimin nezdinde inşallah bu bereketten istifade ettiğini düşünüyorum. Çok duygusal ve güzel anlar yaşıyoruz. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Protokola teşekkür ediyorum. Mudurnu'muzun siyasilerine teşekkür ediyorum. Hangi siyasi görüşten olursa olsun bu tip şeylerde birleşebiliyoruz ve Mudurnu'muzun ortak değerlerinde beraber hareket edebiliyoruz. Ne mutlu bize. Çünkü ahilik kültürünü burada 700 yıldan beri gelenek olarak geçen hafta da kutladık. Gelenek olarak kutluyoruz. Düğünlerimizde, bayramlarımızda, böyle özel günlerimizde bir araya gelmek suretiyle birbirimize destek veriyoruz ve o ahilik ruhunun vermiş olduğu kardeşlik ruhu ile inşallah Mudurnu'muzun hem maddi hem manevi boyutta kalkınmasına katkı ve destek sağlıyoruz. Ben hepinize bu duygu ve düşüncelerle teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızda da maddi manevi çalışmalarımızda da desteklerinizi bekleyerek saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Şimdi sohbetlerini yapmak üzere ve dua yapmak üzere İl Müftümüz Sayın Hüseyin Demirtaş hocamızı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim hocam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Çok değerli kaymakamım, değerli müftüm, değerli belediye başkanı, vekilimiz, siyasi partinin çok değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli hocalarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Elhamdülillah dün Göynük'te temel atma, bir de bugün de burada temel atma. Bu İpek yolunda bir şeyler oluyor. Bu İpek yolunda bir hareketlilikler var, güzellikler var. Ne güzel bir vesile. Allah razı olsun. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah mescitlerin yapılışını anlatırken temelden bahsediyor. Çünkü temelde heyecan var, mutluluk var, umut var, beklenti var, dua var değerli kardeşlerim. Ne diyordu Cenab-ı Allah? Estaizu billah. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Hani İbrahim İsmail'le beraber Temellerinden yükseltiyordu o beyti ve şöyle dua ediyordu. Ey Rabbimiz bizden bunu kabul eyle diye. Gerçekten o temellerden yükseltildi. O Beytullah yapıldı. İşte onun bütün şubeleri her tarafta. O Beytullah'ın şubelerine, camilere cemaat olacak. Efendim insanların eğitimine vesile olacak güzel mekanlar. Değerli kardeşlerim, olmazsa hakiki hocalar, bu millet gerçekten bocalar. Biraz daha farklı bir cümle söyleyelim. Olmazsa kıvamlı hocalar, bu millet gerçekten bocalar. Gerçekten bugün dünyada biz neyi görüyoruz? Çok temel arkadaşlar sorunlarımız var. Bir, yalnızlıklar. İkincisi, bağımlılıklar. Üçüncüsü, intiharlar. Dördüncüsü, ahlaki yozlaşma, hedonizm, zevkin peşine düşme. Haram, helal, sınır tanımama. Hoşuma böyle gidiyor, yapayım onu. İstediğini yapıyor adam yani. Şuna bak ya. Hedonizm bu, hedonizm. Sonra şiddet. Sonra boşanmalar. Evlenenler boşalıyor, boşanıyor. Ayrılıyor. Ve kıvamsız aile birliktelikleri. Hayattan zevk alamama, mutluluk alamama. Niye? Çünkü manevi değerlerden uzaklaşma var. İki kanatlı kuş misali. Bir tarafta madde, bir tarafta mana olacak. Mana yönümüz, anlam dünyamız, yönümüz çok eksik değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bu anlam yönümüzü kuvvetli hale getirmemiz lazım. Kıvamlı hocalarımızın olması lazım. Hafız olanla olmayanın arasındaki fark bu din hizmetlerinde %50'dir. Hafız olmayan burada, hafız olan ileride. Niye? Çünkü Allah'ın ayetleri, kitabı, o hazine onun elinde. Yani cevher onda. Bir de onu mücevhere çevirirse var ya, harika olur. Efendim, ülkemizde 1974 yılından bu yana 200 bin civarında hafız varmış. Her senede değerli kardeşlerim 8 bin civarında hafız belge alıyor. Çocuklarımız kız erkek belge alıyor. İlimizde de ortalamamız bizim 130 civarında. Her sene il genelinde 130 tane kardeşimiz hafızlık efendim belgesi alıyor. Bu arada şunu söyleyelim. İlde bir hafızlık proje İmam Hatip okulumuz var. Hafızlık proje İmam Hatip okuluna giden öğrenciler her sene 600 kişi müracaat ediyor. Ben bu projenin okuluna geleyim diye. 100 civarında kontenjanımız var. Dolayısıyla imtihan yapıyoruz. Ve LYS yani liseye geçmek imtihanlarında Bolu'nun birincileri nerede? Bizim o hafızlık proje İmam Hatip Okulu'nda. Bu da bizim gururumuzdur, onurumuzdur değerli kardeşlerim. Aynı zamanda Bolu'lu insanların ne kadar İmam Hatip'e, hafızlığa değer verdiğini de buradan anlamış oluyoruz değerli kardeşlerim. Demem o ki çok büyük bir yatırım. Burayı hem maddi hem manevi anlamda güçlü kılacak efendim bir hizmet noktası. Değerli kardeşlerim, Rabbim şöyle buyuruyor. Ey insanlar!
Size Rabbinizden bir mev'ize, gönülleri inceltecek, yumuşak hale getirecek, kalplerde olanlara şifa, size bir rehber, hidayet, kılavuz ve müminlere bir rahmet olacak bir öğüt geldi diyor Cenab-ı Allah. De ki bu Allah'ın lütfuyladır ve merhametiyledir. Şimdi deistlere sorsan diyeceksin dine imana gerek yok diyor adam. Ya dine gerek olmasa, bu vahye gerek olmasa biz nasıl anlaşacağız, bir araya geleceğiz? Ne adına diyeceğiz? Kim ne adına bir şey söyleyecek? Ama bizi yaratan kudret Allah'ımız kendi kitabını gönderiyor, peygamberini gönderiyor, bize yol haritası da gönderiyor. Şunu yapın, bunu yapın diyor değerli kardeşlerim. Allah razı olsun. Efendim hanımefendi kardeşimiz çok büyük bir destek vermiş. Efendim temelini atmak demek, bu işin bitmesi demek Allah'ın izniyle. Çünkü bizim gerçekten ahiret sermayemiz değerli kardeşlerim buralar. Mudurnu ilçemizi de tebrik ediyorum kardeşlerimizi. Üçüncü mekan oluyor burası. Taşkesi'de bir erkek bir kız var. İnşallah burada da erkek 50 kişilik bir Kur'an kursu temelini atıyoruz. İnşallah en kısa zamanda bitirileceğini düşünüyorum değerli kardeşlerim. Evet, hafızlık. Bel huve ayatun beyinatun fi sudurillezine utul ilm. İşte o ilim adamlarının gönüllerinde apaçık olan ayetlerdir diyor Cenab-ı Allah. Yani hafızlarımızın gönül dünyalarında, kalplerinde, zihinlerinde Allah'ın apaçık ayetleri ne olacak? Belirecek. Onlar onu bize okuyacaklar ve mesleklerini çok kıvamlı olarak yapacaklar. Dolayısıyla olmazsa kıvamlı hocalar bu millet bocalar, artık bundan kurtulmak istiyoruz inşallah. Dinine, değerlerine, kitabına, peygamberine sıkı sıkıya bağlı bir gençlik inşallah istiyoruz. Buna vesile olacağını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum inşallah. Ve son olarak da efendim annemizden Allah razı olsun, büyük bir duygu içerisinde buranın temellerinin atılmasını istiyor. İnşallah Cenab-ı Allah annesine, babasına, bütün ne kadar akrabayı talukatı varsa efendim dua bağlamında inşallah onlara da gidecektir. Efendim ahiretimizi hazırlamamız lazım. Orada başka geçer akçe yok. Ancak Allah'ın rızasını kazanacağımız amellerimiz, efendim Allah yolunda harcayacağımız malımız, mülkümüz varsa o bize şefaatlik edecek, önümüzde olacak inşallah. Efendim bu duygularla tekrar çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum efendim. Duamızı yapalım mı? Evet. Hadi bak. Fetaras semavati vel arda hanifen ve ma ene minel müşrikin. Şu arkadaşlar manzaraya bakın. İnsanlardan öyleleri vardır ki ve minen nas men yeşri nefsehu, nefsini satar Allah için. Yani feda eder. Yani satar, karşılığında Allah'ın rızasını, cennetini alır. Onun için bizim kültürümüzde çocuklarına satılmış ismi koyanlar vardı.
Bugün satılmış insanlar anlayamaz, gençlerimiz anlayamaz. Niye satılmış yahu derler. Canını satıyor, malını satıyor, zamanını satıyor, vakıf insan. Onun için bak burada efendim bu kurbanını Allah için efendim kesiyoruz, kanını fakirlere, muhtaçlara inşallah verilecektir onun eti inşallah. Bu anlamda İbrahim Peygamber'in yaptığı gibi zatımı, kendimi semavat ve arzın yaratanı olan Allah'a yönlendirdim. Efendim ben müşriklerden değilim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Buyurun kardeşim. Kesin. Tabi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Buyurun, buyurun, buyurun. Biz kesmeye devam edelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet. Yeter ki insanların kanları dökülmesin ama maalesef insanların kanları dökülüyor. Bugünlerde de çok zor günler geçiriyor İslam dünyası, Müslümanlar. Efendim Gazze'de. Evet, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin, değerli kitabında buyuruyorsun. İnne veliyyallahüllezî nezzelel kitab. Kitabı indiren Allah benim dostumdur. Ve huve yetevelles salihin. O Allah salihlerin işlerini üstlenir demek suretiyle Ya Rabbi kendinle olan dostluğu kitabın üzerinden bizlere anlatıyorsun. Ya Rabbi burada senin kitabını okuyan Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, değerli kitabında buyuruyorsun. İnne veliyyallahüllezî nezzelel kitab. Kitabı indiren Allah benim dostumdur. Ve huve yetevelles salihin. O Allah salihlerin işlerini üstlenir demek suretiyle Ya Rabbi kendinle olan dostluğu kitabın üzerinden bizlere anlatıyorsun. Ya Rabbi burada senin kitabını okuyacak, ezberleyecek, onu uygulayacak olan bir mekanın, bir Kur'an kursunun temellerini atıyoruz. Ya Rabbi bu güzel mekanımızı güzel bir şekilde inşa sürecini bitirip hizmete açabilmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu güzel eserin oluşmasına maddi manevi destek veren, dernek olarak oluşum gösteren, ne kadar yardım eden, destek veren kardeşlerimiz varsa onların bu çalışmalarını, bu amellerini ameli salih kabul eyle Ya Rabbi. Umduklarına nail eyle, korktuklarına emin eyle Ya Rabbi. Daha başka kardeşlerimizin de buralara hayri destek olarak vermelerini Ya Rabbi nasip eyle. Ya Rabbi bizi kitabımızdan, Kur'an'ımızdan, hafızlarımızdan, bayrağımızdan, devletimizden, milletimizden ayırma Ya Rabbi. Ya Rabbi bu millet her zaman kitabına, peygamberine değer vermiş bir millet. Askerine Mehmetçik, askerlik ocağına, askeriyeye peygamber ocağı demiş. Ve İstiklal Marşı'na da ezanı mabedi yerleştirmiş. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim dinlemeli diyerek camiye, ezana, Kur'an'a en büyük değeri vermiş. Ya Rabbi sen de bu milleti aziz eyle. Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşimizi daim eyle Ya Rabbi. Bu güzel ilçede Ya Rabbi daha nice güzel hayri hizmetler ve gençlerimize yönelik hizmetler, kurum ve kuruluşlar oluşturabilmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Bu vesileyle günahlarımızın affını diliyor, günahlarımızı affeyle, geçmişlerimize rahmet eyle, kurbanımızı kabul eyle Ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Mustafa Hüseyin Demirtaş hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Efendim şimdi plaket takdimimiz var. Şimdi bağışçımız Adem Mürvet Cinoğlu. Sizi davet ediyoruz. Sayın Kaymakamımızı da davet edelim hep beraber. Mehmet Ayşe Dereli. Arsamızı Mehmet abimiz ve Ayşe yengemiz, Ayşe teyzemiz bağışladılar. Onları da buraya davet edelim. İlçe müftümüz Sayın Mustafa Yeşilorman hocamızı da davet ediyoruz.
Şöyle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir fotoğraf alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Tamam. Siz de şöyle alabilir miyiz? Bu tarafa doğru alalım.
Evet, arsayı bağışlayan kardeşimiz, Allah razı olsun. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir bağış, çok güzel bir hizmet. Allah razı olsun. Evet.
Sayın Müftüm.
İnşallah. İnşallah. Artık temel atıldı, yarısı geçti.
Teşekkür ederim.
Evet, Allah razı olsun. Tebrik ediyorum derneğimizi. Başkanım ya maşallah yani. Evet. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kıymetli konuklarımız, değerli misafirlerimiz.
Bir dakika,
Şimdi ikramımız var. Temel atma törenimiz olacak.
Başkanım. Beraber hocam. Evet. Tamam efendim. Buyurun Sayın Hocam. Alacağım, Mehmet alam. Alam gel.
Efendim şimdi temel atmak için mikserin oraya doğru geçebiliriz.
Abi bir dakika.
Evet.
Fotoğraf almayan var mı? Tamam. Hocam bir
Evet, hayırlı uğurlu olsun. En kısa sürede bitmeyi nasip eyle. Kazası belası.
Sayın Kaymakamım, bir fotoğraf alabilir miyim ben şimdi?
Hayırlara vesile olsun.
Teşekkür ederim.
İmamlı hocalar, imamlı gençler Tamam.
Tamam mısın?
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Öyle mi? Oo, maşallah. Geleceğiniz yapacağız. Peki. Hep herkesin gündeminde yani. Tamam değil mi? Tamam, tamam.
Böyle düşersen haber olsun bak.
Ben gidiyor. Ben gidiyor. Haber yapma.
Hayırlı olsun.
Hayır, değil, 80.
Sen benim dediğimi yapan abi.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Karşıda yardım kutumuz da var. Karşıda yardım kutumuz da var. Yardımlarınızı beklerim. Teşekkür ederim.